Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yine KURAN'DA geçen önemli bazı kelimelerin KURAN'DAKİ karşılığı üzerindeki konumuza devam ediyoruz. Cuma, her akıl beliğ çağına ermiş olan Müslümanların haftalık hadiselerini değerlendirmek üzere Cuma günü toplanarak ve öğle namazını toplu halde kıldıkları bir ibadetin adıdır. Nasıl hac belirli bir şartlara bağlı ise Cuma da şartlara bağlı. Neden Peygamber 13 yıl Cuma namazı kılmadı? Yani Mekke'den Medine'ye hicret edinceye kadar Cuma namazı kılmadı. Çünkü bırak Cuma namazını kılmayı, namaz kıldığını duydukları anda bile kızgın kumlara gömüyorlar, üzerine taşlar bastırıyorlar, develere zıt yönde ayrı ayrı bacakları bağlayarak parçalayıp öldürüyorlar. Böyle bir toplum içerisinde insanlar inancını gizli yapmak zorundaydı. İşte ne zaman ki Mekke'den Medine'ye hicret etti ve ilk olarak Cuma namazını Kuba'da kıldı ve kıldırdı. Demek ki Cuma namazı şartlara bağlı kılınan bir namazdır. Allah'ın emirlerinin sansür uygulanmadan konuşulduğu, söylendiği, tartışıldığı bir yerdir. Cuma namazı kılınacak olan yer. İşte bu cuma şartlarına uygun hale geldiği zaman Müslümanların haftalık hadiselerini değerlendirmek üzere yapılan bir konferans ve kılınan bir öğle namazının adıdır Cuma.
Benim anladığım KURAN'DAKİ karşılığı bu. Kıble, insanlar içerisinde hiçbir peygamber eğitimi görmemiş, Allah'ın kendisine verdiği donanımla yerleri ve gökleri yaratan Allah'ı bularak tevhid akidesinin doruğa ulaşan İbrahim peygamberi örnek bir insan modeli oluşuna işaret edilen yaşam biçimi, hayat tarzıdır. İşte Bakara suresinde 143. ayet-i kerimesinde kıble demek dönülen yön, yapılacak olan bir ibadetin o ölçüler içerisinde yapıldığına şahitlik ve dikkat etmektedir. Bak, Bakara suresinin 143. ayeti kerimesinde böyle biz sizi insanlara şahit olmanız için orta bir ümmet kıldık. Peygamber de üzerinizde bir şahit olsun. Senin üzerinde bulunduğun yönü Kabe'yi veya kıble yapmamız, elçiye uyanları topukları üzerinde gerisin geriye dönenlerden ayırt etmek içindir. Doğrusu Allah'ın hidayete ilettiklerinin dışında kalanlar için büyük bir yüktür. Allah imanınızı boşa çıkaracak değildir. Şüphesiz Allah insanlara şefkat edendir, esirgeyendir. Yani dönmek. Niye dönülüyor? Yani oraya tapmak için değil, o ilkeleri yaşama hayata bütünleştireceğine dair söz vermektir, ahit yapmaktır. Bugün insanların batıya dönmesi neyi anlatıyor? Batının din ve yaşam biçimini kendilerine ilke edinmek için batıya dönüyorlar. Doğuya dönmesi neyi ifade ediyor? Doğudaki insanların yaşam biçimlerini kendileri için hayat tarzı olarak kabul etmeleri anlamına geliyor. <clears throat> İşte kıbleye dönmek de Hz. İbrahim dinini veya bir peygamberi kendisinin yaşam biçimi, hayat tarzını oluşturan bir model insan olduğunu göstermek için öyle bir dönüşü kendisine yaşam biçimi haline getiriyor. Öyleyse <clears throat> affedersiniz. Öyleyse Kabe'ye tapmak değil, önemli olan öyle bir yaşam biçiminin, hayat tarzının kendisi için önemli olduğunu, kendisinin de öyle bir yaşam biçimi, hayat tarzını kabullendiğini göstermektedir. İşte doğuya dönmenin, batıya dönmenin karşılığı neyse, kıbleye dönmenin anlamı da odur. Zekat. Bugüne kadar zekat yanlış tanımlanmış. Anladığım kadarıyla. Zekat, Kur'ani anlamda İslam toplumu veya devletinin ayakta durabilmesi için, ayakta durabilmesi ve halkının genel ve özel ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için mali gücü yerinde olan Müslümanların halktan aldığı verginin adıdır. Yani zekat kelimesiyle <clears throat> infak kelimesini, sadaka kelimesini ayırmazsan birbirine karışır. Zekat zorunlu bir, her Müslümanın vermek zorunda olduğu bir verginin adıdır. Eğer bu vergiyi vermezse o İslam toplumu veya o İslam devleti ayakta duramaz ki. İşte İslam toplumunun ayakta durabilmesi için devlet halktan, Müslüman olan halktan vergi almak zorundadır. Yolunu yaptıracak, köprüsünü yaptıracak, efendim hasta olanlara, o yolda çalışan memurlarına bak. Tevbe suresinin 60. ayet-i kerimesinde devlet aldığı bu vergileri nerede kullanılacağını çok güzel izah etmektedir. İsterseniz ayeti açalım. Çok önemli olduğu için onu okuyalım inşallah.
Sadakalar Allah'tan bir farz olarak yalnızca fakirler, düşkünler, işinde görevli olanlar, kalpleri ısındırılacaklar, köleler, borçlular, Allah yolunda ve yolda kalmışlar içindir. Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Demek ki devlet sosyal bir devlettir İslam'a göre. Eğer devlet bir kişi açlığından dolayı ölüyorsa veya toplum ona duyarsız kalıyorsa o toplum helak olmuş demektir. Asıl yaratılış gayesinin dışına çıkmış demektir. İşte devlet bunun için gönüllü olarak ister gönülsüz ister gönüllü devlete vermek zorunda olduğu bir mali destektir destek, zekat. Eğer bu verilmediği takdirde Müslüman İslam toplumu içerisinde görevini yerine getirmemiş olur. İnfak. İnfak kavramı zekattan ayrılmıştır. O da vermeyle ilgili ama zekat zorunlu bir vergidir. Vermediği zaman ona yaptırım uygulanır. Ama infakta öyle değildir. İnfakı Kur'an nasıl açıklamış? Bir fert olarak kişilerin kendi özgür iradeleriyle Allah'ın kendilerine vermiş olduğu nimetlerden ihtiyaç sahiplerine yapmış olduğu karşılıksız bağışın adıdır. İnfak budur. İşte imtihan burada başlıyor. <clears throat> Kişilerin kendine yüklenmiş olan o emaneti Allah'ın istediği şekilde yapıp yapmayacağı, malından harcamak, eğer bilginse bilgisini başkalarına vermesi, öğretmesi veya bir doktorsa o tıbbi müdahaleyi ücretsiz, bazı ücretsiz yapması veya bir öğretmense <clears throat> bazı ihtiyaç sahibi öğrencilere eğitim vermesi, ona öğretmesi veya zenginse ihtiyaçlı öğrencilere, ihtiyaç sahiplerine burs sağlayıp ona yardımda bulunması, işte bu kişilerin özgür iradesine bağlıdır. İşte infakı kendi özgür iradesiyle yapıp yapmamayla ilgili takva devresi ortaya giriyor. Evet.
Yani zekat her Müslümanın vermek zorunda olduğu bir mali destektir devletine veya toplumuna. İnfak ise kendi özgür iradesiyle yapabileceğini kendi karar verdiği bir paylaşımdır. Sadaka, İslam otoritesinin veya Müslüman olan fertlerin bir yükümlülük olarak kendilerini arındırmak ve temizlemek için vermiş olduğu zorunlu bir bağışın adıdır. Bak, sadakayla zekat hemen hemen aynı anlamda kullanılmış. Zorunlu bir bağışın adıdır. Zekattan ve infaktan nüans farkıyla ayrılmaktadır. Evet, cizye. İslam otoritesinin ehli kitap olanlara vermiş olduğu hizmetlere karşı almış olduğu verginin adıdır. Yani gayrimüslimler de İslam toplumu içerisinde yaşıyorlarsa onların kendi din anlayışlarını o otorite koruduğundan dolayı, onlar da o topraklar içerisinde yaşadığından dolayı Müslümanlar zekat veriyorsa bunlar da cizye veriyor. Yani cizye Müslüman olmayanların verdiği verginin adıdır. Zikir ehli, kendi uzmanlık alanında bilgiye, belgeye ulaşan demektir. Zikir ise yaratılmış olan evren yasaları ile gönderilmiş olan vahiy yasaları arasındaki uyumluluğu tespit etmek için tefekkür etmek ve o konuda yoğunlaşarak, yoğunlaşarak bazı icatlara imza atmak demektir. Yani bugün namazlardan sonra 99 tane, 33 tane La ilahe illallah deyip veya bunu arttırarak ve sevap olsun diye 10 bin, 20 bin defa çekmek değildir zikir. Zikir, Allah'ın gönderdiği yasalarla Allah'ın yarattığı kainatı keşfetmektir zikir. Ve bundan dolayı da işte bugün Batı Allah'ın yarattığı evreni keşfetmiş ve o melekleri kendilerine hizmet etmeyi başarabilmiş. Ama maalesef Müslümanlar bunu başaramadıklarından dolayı şu anda gördüğünüz hal ortada. Rezil ve rüsva bir durumda.
Adam kelimesi. Bakınız çok önemli. Adam, kadın ve erkek ayrımı yapmadan her ikisine de verilen bir isimdir. Mesela Ahzab suresinin 23. ayet-i kerimesinde öyle erkek adamlar var ki vermiş olduğu ahide sadakat gösterdiler ve göstermeye devam etmektedirler. Bu nasıl İsa verdiği söze sadakat göstermişse Meryem de sadakat göstermiştir. Yani bir kadını da bir erkeğini de beraber içine alan bir ifadedir adam. Erkek adam yaratılışta vermiş olduğu sözden her ne şart olursa olsun caymayan ve erkek ve kadın için kullanılmış bir isimdir. Az önce verdiğim ayette onu gösteriyor. Perde kelimesi, İman edenlerle iman etmeyenler arasındaki yaşam biçimi farklılığı olduğu gibi aynı zamanda inkar edenlerin Kur'an'ın getirdiği bilgilere karşı duyarlılığının kapalı olmasıdır. Düzeltilmiş bir beşer, düzeltilmiş beşer, vahyin gözetimine girmiş olan Nebi ve Resuller için kullanılmış bir ifadedir. Bu çok önemli. Yani düzeltilmiş bir beşer dendiği zaman insanlar meleklerin insan suretine girmesi olarak tanımlamışlar. Oysa Kur'an'da düzeltilmiş bir beşer, vahyin kontrolüne girmiş insan demektir. Hac suresinin 52. ayeti kerimesinde Allah şöyle buyuruyor. Bütün peygamberlere kovulmuş şeytanı musallat ettik. Ama onların katmalarını kaldırdık, kendi ayetlerimizi sağlamlaştırdık. İşte beşer kelimesi aslında önemli kelimelerden biri. Beşer kelimesi hem inkar edenler için kullanılan bir ifade, hem de iman eden Müslümanlar için kullanılan bir ifade. İnsan hem takva yoluna hem de fısk ve fücur yoluna eğilimli nötr bir varlıktı.
İnsan kelimesiyle beşer kelimesi birbirine bağlı olduğu gibi aynı zamanda tanımları da birbirinden tamamen farklıdır. İnsan eylemini, inancını, yaşamını eyleme dönüştürmeyen bir konumudur. İbadet ve kullukla sorumlu olan insanların. Ama beşer ister takva yolunda, ister fısk ve fücur yolunda bir makama, bir sıfata ulaşmış insanın adıdır. Kafir bir beşer olduğu gibi peygamber bir beşer de olmaktadır. Müslüman bir beşer de olmaktadır. O beşer kelimesine yüklenen anlam o konu içerisinde ancak anlaşılabilir. Evet. Beşikteki çocuğun konuşması konu içerisinde mecazi bir anlam taşımaktadır. 50-60 yaşında birisine 80-90 yaşındaki bir kişinin daha dünkü çocuksun demesi gibidir. Kur'an'da bu ifade İsa peygamber için kullanılmıştır. Konu içerisinde dikkat ederseniz kendisine kitap ve hikmet verildiği söylenmektedir. Oysa beşikteki çocuğa kitap ve hikmet verilmez. Ancak ergenlik döneminden sonra verildiği bir gerçektir. Bak bugüne kadar zaten Kur'an'ı anlaşılmasında en büyük engeller işte Kur'an'daki kelimelerin karşılığını Kur'an'dan tespit edememelerinden kaynaklanmaktadır. Kur'an'da devamlı üzerine basa basa vurguluyorum. Müteşabih ayetler aynen edebi sanatlarındaki bahsedilen gibi mecazi deyimler gibidir. Yani mecaz bir kelimenin kendi anlamı dışında farklı anlamlara gelebilen demektir edebi sanatlarda, Türkçe'de. Bu bütün dillerde vardır. Müteşabih ise yine bir ayette veya bir konuda kendi anlamının dışında farklı anlamlara gelebilen ayetler demektir. İşte Allah bunu da ilimde derinleşenler bilir diyor. İşte ilimde derinleşenler onunla ilgili bütün ayetleri bildikten sonra o konudaki oturduğu yeri tespit edebilen demektir.
Her ayetin her konuda bir tek anlamı vardır. Ama o anlamı o konuda yere oturttuğun zaman Kur'an'daki bütün ayetlerle uyum halinde olması lazım. Eğer uyum halinde değilse onda bir soru işareti olması ve yerleştirilmesi gerekir. Evet, bugünkü video sohbetimizi de burada noktalandıralım. Yine Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Tekrar yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olunuz.